Ne güzel Buğra'cığım dedi.
Yani estağfurullah.
Bilenim.
Abi bizim her ay çektiğimiz El Clasico bölümümüze hoş geldin efendim.
Yemek bölümü.
Hayır hayır. Gerçekten de ilginç bir bölümümüz var. Tamam mı?
Hadi bakalım.
Şimdi neyi göreceksin biliyor musun? Türk halkının Şubat ayı içerisinde.
Ya şaka mısın sen?
En çok
Neden virale çıkarıyorsun beni artık?
acaba ne izlemiş Türk halkı bir düşün mü hiç mesela?
Viral videolar.
İlk olarak Hande Sarıoğlu ile başlıyoruz. Kendisi Habertürk'te bir spor spikeri aslında.
Evet.
Sinirlendim. Bir yandan da burnum aktı, burnumu sileceğim. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Alışkınız ya böyle ee, insanlara.
Evet.
Ee, ve Instagram sayfasında bir tane dans ettiği görüntü paylaştı.
Evet. Evet.
Biliyorsun.
Evet.
Çok fazla paylaşıldı, tartışıldı. En sonunda da kendisi işinden istifa etti efendim.
Neden?
Konuşacağız detaylı olarak. Önce bir dansı izletiyorum.
Ah şu kadınlara olan baskı.
E ne var ki bunda?
Ben izlemedim bunu bu arada.
Abla da iyiymiş yalnız. Aynı ben bu ya.
Bence gayet komik de dans ediyor yani.
Ablacığım sen de şimdi çok...
Burak, eye tracker açık bu arada.
Nasıl?
<laughs> Şaka şaka.
Gerçekten mi?
Yok.
Abi nereye bakacağım zaten burada yani? Arkadaki buzdolabının modeline mi bakacağım? Dans eden biri var yani önümde.
Komik duruyor bence dansı.
Gayet güzel dans etmiş.
Bence komik durmuş.
Ya ben bu olayı saçma buldum.
Neyse.
Yaptığını değil.
Ha.
Yani yaptığı şu şey e, mesleğini icra etmesine ve devam etmesine engel olacak bir şey değil.
Abi güzel dans etmiş.
Mesleği neymiş ki?
Güzel.
Tamam, seksi bir dans olabilir. Kadının vücut hatları seksi zaten yani. Hani.
Hmm, hiç o açıdan bakmamıştım, evet.
Ben bunda ne var ki abi? O olabilir, oynamış olabilir.
Sunucu.
Bu videodan sonra Habertürk kendisini çağırmış. Demişler ki bu attığım video hakkında bir açıklama yaz. Kendisi de demiş ki açıklama yazacak bir şey yok. Ben özel hayatımda bu şekilde eğleniyorum.
Doğru. Evet, doğru.
Eğlenceli videolar paylaşıyorum. İstifamı da veririm eğer isterseniz demiş ve o sırada hemen istifasını imzalamış çıkmış.
Helal olsun.
Böyle de bir açıklama.
Bence de hiçbir açıklama yapılacak bir şey yok ki.
Bence de helal olsun.
Bence yanlış. Kadın ne yapacak abi?
Yanlış.
Bütün gün spor haberi sunuyormuş gibi mi takılacak yani? İnsanlar normal hayatında eğlenemez mi abi?
Kesinlikle. Helal olsun be.
Belki stres oldu çok büyük, eğlenmek istedi canım.
Abi bir şey diyeceğim de onlara ne ya?
Helal olsun be.
Ha.
İkisi ayrı şey yani, bir iş bir ev, evde de ne yapacak? Takım elbisesiyle oturup evet şimdi bunları sunacağız mı diyecek, ne yapacak yani?
Evet. Ya abartı bir durum yok. Ne bileyim insanları kötü etkileyecek bir durum yok.
Yok. Aynen asla yok yani.
Evet. O yüzden
İstediği gibi özgürce bu kadın dans edebilir ve buna kimse karışamaz.
Atıyorum iş hesabından mı paylaşmış? Ya da ne bileyim iş ortamında mı yapmış?
yok.
Ne bileyim çekimlerden önce mi yapmış? Hayır.
Helal be!
Kendi özel hayatında, kendi evinde, kendi telefonuyla, kendi özel sayfasında yapmış.
Helal be Tepkikolik ekibi.
Ben bunda hiçbir sakınca göremiyorum. Bunun için açıklama yazısı yazdırmasını da anlamıyorum yani. Bence gayet iyi yapmış istifa ederek.
Devam ediyoruz ikinci videomuz
Evet.
Buyurun.
ile. Şimdi e, geçtiğimiz ay Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bir açıklaması oldu. Dedi ki biz Türkler olarak dedi Ay'a gideceğiz dedi.
Evet.
Kendisi böyle bir açıklaması var. Önce o açıklamasını izleyelim, sonrasında işte Türk ve uzay hakkında, Türkler uzay hakkında bir konuşma yapacağız.
Tamam.
Birincil ve en önemli hedefimiz Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Ay'a ilk teması gerçekleştirmektir. Hazırlıklarına başladığımız Ay programı ile bu hedefi iki aşamada tamamlamayı planlıyoruz. İlk aşamada iki bin yirmi üç yılı sonunda yakın dünya yörüngesinde ateşleyece-, ateşleyeceğimiz kendi milli ve özgün hibrit roketimizle Ay'a ulaşarak sert iniş gerçekleştireceğiz. iki bin yirmi sekiz yılında
Sert iniş.
Sert inişten kasıt ne acaba? Hani çarpıyor falan patlıyor yani.
Bam diye.
Belki onun ama o
Aynen.
iki bin yirmi sekiz
şöyle belki onunla alakalı bir terimdir. Belki biz bilmiyoruzdur bence sert inişi.
yılında hayata geçirmeyi planladığımız ikinci aşamada ise aracımızı yakın yörüngeye çıkaracak ilk fırlatmayı bu kez kendi milli roketlerimizle yapmayı hedefliyoruz.
Hayır, bir adı vardır.
Bir Türk vatandaşını uzaya göndermektir. Madem ki bir vatandaşımız uzaya gidecek, artık astronot ya da kozmonot kelimelerine bir Türkçe karşılık bulmamız gerekiyor.
Diyor efendim Recep Tayyip Erdoğan.
Şimdi ortada bir şey olmadığı için ben pek yorum yapamıyorum. Çok bilgi sahibi olduğum bir konu da değil. İnşallah olur. Ne diyeyim yani?
İnşallah.
Bence de çok
Yani inşallah
Umarım olur.
güzel gelişme bu arada.
başarılı bir proje olur.
Evet, böyle hayallerimiz olsun, hedeflerimiz olsun tabii ki de. Neden olmasın diyeyim. Bir köşeye atayım. Öbür tarafta da insanlar ekmek alamıyor.
Evet. Ya öyle bir durumdayken
Yani evet.
Güzel bir adım. Kötü bir adım
Ama bilim yani her şeyin önünü açacak şey bilimdir yani. Çalışmaktır, eğitimdir. Ben bu direkt bu gelişme bazında değerlendirmeyi çok güzel buldum açıkçası.
değil. Fakat yani önceliklendirme yapmak gerekirse başka sorunlar daha önemli. Çözmemiz gereken sorunlara odaklansak bence daha güzel olur yani. Hani uzaya gitmek prestijden başka bir şey ima etmiyor benim için.
Tabii ki on önemli.
E, elle tutulabilir bir katkı sağlayacağını düşünmüyorum.
Eğitim bence çok önemli.
Ekonomiyle ilgili güzel bir hedef koysak ben daha mutlu olurdum açıkçası yani.
O da olur.
Bir vatandaş olarak yani.
Yani ben şöyle düşünüyorum.
Okuduğum
Bunları ayrı ayrı değerlendirmek gerekiyor. Yani ikisini bir arada nasıl desem ekonomiyi değerlendireceğiz diye niye bilimle uğraşmayalım ki? Hani ikisine de bakmak gerekiyor. Hani boşuna mı o kadar ekonomist var mesela ya da işte ekonomiyle uğraşan insanlar var. Ee, tamamen bence her alanda farklı gelişmeler olması gerekiyor diye düşünüyorum. Yani ya bunların ikisinin kıyaslanmasını saçma buluyorum açıkçası. Ben bir bilimsel gelişmeye mutlu olurum sadece.
Kadarıyla iki bin yirmi üçte uzaya gideceğiz dedi. Gerçekten başka bir ülkenin organizasyonu.
Bu arada ekonomi düzelse her şey düzeleceğini düşünmüyorum. Ekonomisi çok iyi olup da gelişmişlik seviyesi çok iyi olmayan ülke var aslında.
Ol- Bizden de biri gidecek.
Bence her şeyin aynı anda gelişimde olması en önemlisi.
Gidecek olacak ama Yani oturup kendi milli şeyimizi, roketimizi falan yapıp da yollamak falan çok
Her şeyin temeli eğitim.
Yok.
çok imkansız gibi geliyor bana.
Mümkünatı yok.
Ha, Keşke olsa muhteşem olur ülkemiz adına ama
Uzaya çıkacak olmamız, uzaya insan gönderecek olmamız, bu konu üzerinde icraatlar yapmamız muazzam. Bu kısmına hiçbir şey diyemeyiz. Ama zaten Ay'a gidilmiş. Millet, bak Mars'ı da geçtim. Artık Venüs'ün yüzeyinin H D fotoğraflarını çekmeye başladı. Ay'a gitmek yerine çok daha başka bir şekilde yine aynı alanda kullanılabilir. Mesela I S S'te niye bir tane Türk astronot olmasın?
Şimdi e, Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız diyor ki efendim e, astronot yerine Türkçe bir kelime koymalıyız, bulmalıyız. Ne ne diyebiliriz?
Mekik Şah, ne bileyim.
Mekik Şah.
Türk tronot.
Türk Orada Türkçe değil mi?
Ya da Uzay gezgini.
Uzay gezgini mesela.
Evet, uzay gezgini.
çok, Çok güzel bir isim. Evet.
Aynen.
Bizde birazcık memur kafası olduğu için.
Uzay gezgini.
Türkiye Cumhuriyeti uzay memuru.
Uzay adamı falan herhalde ne ya? Uzay insanı.
Heh,
Ha, uzay insanı bence de güzel oldu.
Adam olmaz.
Uzay insanı.
Uzaycı.
Uzaycık.
Uzaycılar.
Hocam ben buldum Yıldız Onot.
Buyurun Efendim?
Yıldız Onot.
Açar mısın? Nedir yani?
Ne de şimdi astro <laughs> astronot Astronot ya.
Cringe olalım hep beraber.
Yıldızı uçuyoruz. Yıldız <laughs> Yıldız Onot olsun.
Abi bu kız çok komik ya.
Biz yıldıza mı uçuyoruz?
Evet.
Ay bir yıldız mıdır?
Ay bir yıldızdır benim için.
Abi geçtiğimiz haftalar çok kar yağışı oldu değil mi?
Çok komik ya.
Evet. Evet.
Kar görüntülerinden bir tanesini izleyeceğiz. Çok Aynen, aynen.
Düşmeler falan mı izleyeceğiz abi?
Abi, böyle videoları çok seviyorum.
Gerçekten neden? Acaba farkındalar mı yaptığı şeyin?
Bu, bu yardım etmek değil ki. <laughs> Abi bu nedir ya?
Bu ne ya?
Oo, muhteşem.
Çok güzel.
Oha.
Güzel de yardımcı oluyor.
Çok güzel.
Hayır.
Anladın mı?
İlki yardımcı oluyor. Para, paralel evrende.
İkinci de katılıyor galiba.
İkincisi de yardım etmeye yine. Hani bir el atayım ben de diyor. Şöyle şöyle ben de yapayım diyor.
Bu da abi on dört Şubat biliyorsun geçtiğimiz haftalarda yaşanan Sevgililer Günü. Onunla ilgili bir video.
Kazığın ucuna çiçek mi bağlamış o?
Evet.
Çabuk hele çabuk.
Gel bakalım aşağı.
Aa, amca çiçek mi verecek? Karısı, karısı mı?
Ay nasıl sevindi ya.
Uzat yukarı.
Bak hele, al onu sevgililer günün kutlu olsun. Sosyal mesafeyi koruyalım.
Ya çok
Gerçekten.
Ya çok tatlı.
Evet, gerçekten tatlı.
Çok güzel. Evet.
Ha,
Uzat yukarı. Bak hele, al onu sevgililer günün kutlu olsun. Sosyal mesafeyi koruyalım.
Ya çok tatlı ya. Çok tatlı amca.
E, sevginiz var mı arkadaşlar? Onu da bir sorayım. Hazır konu açıldı.
Helal.
Yok.
Yok. Bu konunun bir acısını mı çekiyorsun? Var böyle bir isteğin.
Yok, acısını da çekmiyorum da.
Seslenebiliriz. Talipler çıkabilir. Nedir abi e, şeyi tercihin? Saç rengi, boy falan. Var mı öyle bir tercih?
Yüreği güzel olsun.
Kriteri var mı?
Vay. oğlum yine, Yine Ramiz dayıya bağlı.
İnsan olsun yeter. Kalbi zengin olsun be.
Sana ne oluyor lan? Benim kız arkadaşım.
Sorabilir miyim ona da?
Buyurun.
E, var mı senin erkek arkadaşın?
Yok.
Senin de yok. Buradan demeyelim artık talipli diye çünkü Aren sinirli. <laughs> Hiç o konuya girmeden. Abi şimdi biliyorsun İbo Show başladı artık ülkemizde geçtiğimiz aylarda ve son e, bölümlerden bir tanesinde Bülent Serttaş konuk oldu oraya.
Evet.
Bir dansöz, dansöz mevzusu oldu. Hemen ona bir bakıyoruz.
Bakalım.
Hanım evde hanım.
Ya şimdi evde hatun izliyordur, ben bakmayayım abi.
<laughs>
<laughs> Bak bak.
Sıkıntı çıkmasın diye.
Bak bu hareket çok iyi.
Nasıl yapıyorlar şu hareketleri ya?
Ama Bülent Serttaş biraz yan gözle bakıyor gibi ya.
Yani.
Yani şimdi burada baksan ne olur? Bakmasan ne olur?
Ee, dansöz kıyafeti ne kadar değişmiş değil mi?
Evet.
Evet.
Ee, gerçekten eski dansöz kıyafetinden.
Evet. Nerede o de eski kıyafetler?
yok.
Avrupa Yakası'nın bölüm yılbaşı bölümlerinde çıkan dansözlere bak. Bu ne oğlum?
Evet.
Ablayı halıya sarsaydınız öyle çıkarsaydınız yani.
Didem dans ediyor. Dansöz yani kadın oryantal dans yapıyor. Ekstrem bir durum yok yani. Kıyafeti de normale göre gayet kapalı.
Çok kapalı.
Hani fazlasıyla kapalı. Yani burada bir gözünü kaçırman gereken bir durum yok yani.
Abi hanım önceden uyarmıştır. Ondan dolayıdır diye düşünüyorum.
Dolayı.
Başka bir şeyden dolayı olduğunu düşünmüyorum ben.
Ece sana böyle bir şey dese
Abart. Aa, yok ben bakarım.
bakarım.
<laughs> Bakmaman saygısızlık.
Evet.
Bu şey gibi bir şey. Karşında gitar çalıyorum ben, sen kulaklarını tıkıyorsun. Bence bundan farksız yani.
Güzel örnekti. Güzel örnekti. Evet.
Aynen.
Adam kendisine yakıştırmıyor belki bakmayayım diyor.
Hmm, farklı bir bakış açısı.
Olabilir yani. İlla baktıramazsın. Bu sefer bakana da niye baktı diyorlar. Bakmayana da niye bakmadı ne gerek var diyorlar.
Ya maalesef öyle bir
O da var.
Çok doğru bir noktaya parmak bastı.
aferin lan.
Evet.
Aferin gel. Helal olsun. Çok güzel.
<laughs> Devam ediyoruz yani son olarak.
Buna da katıldım. Şu an her şeye katıldım.
Şimdi şöyle ki Yaren, biliyorsun
Adam bakmadı diye şu an herkes linçliyor harbiden ya. İnanılmaz. <laughs> İnanılmaz ya. Baktı diye linçliyor bir taraf. Öteki bakmadı diye linçliyor. Yani linçleyen linçliyor. Her türlü bir şekilde birileri linçliyor.
Mars'a geçtiğimiz günlerde NASA bir araç indirdi.
Evet.
Jezero kraterine inen Perseverance isimli robot üç buçuk milyar yıl önce var olduğu sanılan suyun bırakmış olabileceği izleri ve dolayısıyla hayatın kalıntılarını analiz
Aha.
Hı hı.
edecekmiş efendim orada.
Hı hı.
Şöyle hemen ben sana şu aracı bir göstereyim. Aracımız bu şekilde abi inen.
Hı hı.
Lazer mikro imager'ımız var. Sherlock işte bilmem neyimiz var. Weather Station hava durumunu ölçüyor falan bir yandan. Falan filan. Kameramız var, oyumuz var, buyumuz var.
Evet.
Mesela atıyorum çok büyük fırtına çıktı bilmem ne oldu falan. Çıkıyor mu acaba fırtına tabii onu da bilmiyorum. Bu mesela devrilmiyor mu?
<laughs> Bu bizim robot bilgimiz evdeki süpürgeyle sınırlı olduğu için halıyı çıkamıyor bunlar.
Yani onu düşünmüşlerdir herhalde ya.
Bu teçhizatın Mars'ın atmosferini, zeminini ve kaya tabakalarını inceleyeceği belirtiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ayrıca cihaz üzerindeki mikrofon ile yüzeyden ses kaydı da alınabilecekmiş efendim.
İlk, ilk defa bu kadar güzel e, çekimler gelmiş galiba Mars'tan.
Aynen.
Değil mi?
Şimdi bize ilk yolladığı H D kalitesindeki fotoğrafa bakıyoruz.
on sekiz Ramazan on sekiz hoş geldin.
Gördüğünüz üzere
Hiçbir şey yok.
taş toprak. Şu anda Yasemin başka bir gezegenin
Aa çok iyi bence.
Konya'dayız.
Konya Ovası.
Burada yaşamak istemem ya.
Kızım buraları yeşillendireceğiz biz.
Kasvetli.
Ya orman, fidanlar dikeceğiz buralara.
Şuraya bir Starbucks koymamız yok mu be Burki?
Araba gidiyor abi tın tın tın. Şak biri çıkıyor karşıdan. <laughs> Ne yapacaksın?
Evet, bize sonraki gönderdiği fotoğrafta önünde büyük bir şey var falan böyle.
Düşünsene bir adam var bakıyor bu nereden geldi acaba?
Aynen.
Düşünsene abi.
Büyük olay olur yani.
Abi inanılmaz olur ya.
Abi çok heyecan verici, çok güzel bir şey bence ya.
Değil mi ya?
Evet. O kadar küçük küçüğüz ki yani bütün evrende. Hani onu hissettiriyor bana yani. Hani daha böyle milyonlarca şey var, gezegen var ve belki de canlılar var ve bilmiyoruz yani.
Bu arada video da geldi.
Su da var. Evet.
Oradaki sesler falan inanılmaz ürkütücü. Ya tamam bunun çok dalgası geçildi edildi de şu an büyük bir olay ya.
Evet.
Çok büyük bir olay yani.
Bence bayağı böyle tarihe tanıklık ettiğimiz falan böyle bir kırılma anı yaşıyoruz yani.
Kesinlikle evet. Kesinlikle öyle.
Ve sonrasında en önemlisi de bu. Dünya dışında bir gezegenin yüzeyinden bir ilk defa video geldi Yaren'cim.
Bayağı iyi olay.
Ee, Mars'a bu aracın iniş görüntüsünü sana izletiyorum.
İzlet.
Nav filter converge. Velocity solution three point three meters per second. Altitude seven point four kilometers.
Now has radar lock on the ground.
Bilim kurgu filmi gibi çok güzel.
Gerçekten öyle ya. Evet.
Ya çok heyecanlı bir olay ya.
We have completed our terrain relative navigation. Current speed is about thirty meters per second,
Tatsız tutsuz bir şey ya.
Değil mi ya?
Belli ki.
Ulan
altitude of about three hundred
Çöp.
bir su olur, bir bitki bir şey olur ya.
meters offshore
Hiç ya.
Allah
Yemin ediyorum.
Mars.
abi o yüzden yine diyorum dünyamızın kıymetini bilelim abi.
Değil mi?
Allah.
Mars gibi de olabilir.
Başka bir
Diğer
Aynen.
dünya yok büyük
Mars gibi de
gezegenlere karşı
ihtimal.
olabilirdi.
tutumumuz.
Başka bir dünya yok büyük ihtimal. O yüzden
Allah'tan Marslı değilim.
Valla o konuda bazı şüphelerim var benim, benim de.
We have started our constant velocity accordion, which means we are conducting the sky crane, about to conduct the sky crane maneuver.
Abi inanılmaz bir şey ya.
Burak fırtına var Burak.
<laughs> Yok yok, yere iniyor ya.
Hadi ya.
About twenty meters off the surface.
We're getting signals from M R O. Tango Delta.
Touchdown confirmed. Perseverance safely on the surface of Mars.
Bravo. Helal olsun.
Çok iyi be.
Yılların çalışmasının sonucu işte.
Vallahi helal olsun. Çok garip bir duygudur ya.
Evet ya.
Biz anlayamıyoruz yani onu şu an.
Çok, Çok heyecan verici bir şey.
İnanılmaz bir şey ya. Farklı bir çağa doğru gidiyoruz.
Bize yetişir mi bilmiyorum.
Evet.
<laughs> Başka gezegenlerde yaşamak, başka gezegenlere gidebilmek.
Ama ne bileyim çocuklarımız, torunlarımız onu görecek gibi geliyor.
Bakalım.
Bu arada şu bilgiyi de verelim. Bunların indiği, bunlar değil mi ya? NASA'nın indiği kraterin e, bir göl olduğu e, varsayılıyor.
Hı hı. Hı hı.
O gölün, yani göl kalıntısı eskiden bizdeki birebir hangi gölle aynı?
Vay be.
Salda.
Ha, Salda. Aferin. Nereden biliyorsun lan?
Gerçekten.
Evet, Türkiye'de bulunan Salda Gölü. İşte NASA'dan birçok araştırmacı buraya gelerek Salda Gölü üzerine araştırmalar vesaire yapmış.
Biz de Salda Gölü'nü artık, evet, mahvedelim falan.
Evet, beton dökelim, bilmem ne yapalım. gerçekten Değerini daha iyi biliyorlar yani gerçekten.
Evet.
Oha ne alaka lan?
Evet işte.
Bak gururlandım.
Salda Gölü gerçekten özel bir göl bu arada yani.
Türk'üm ya.
İşte sahip çıkmamız da lazım, onu da söyleyeyim yani.
Evet.
Etrafına beton falan lütfen arkadaşlar yapmayalım.
Korunması gereken bir alan.
Kültürünüze kültür kattığım, bilgi birikimimize bilgi birikimi kattığım bir bölüm oldu.
Muhteşemdi.
Evet.
Aren de bir şeyler katmaya çalıştı.
Biz de Bilgimiz.
bilgi birikimi şeyinde. Melina'nın bir şey kattığını çok söyleyemeyiz. <laughs> Yasemin hanımefendi bölümümüzün sonuna geldik.
Geldik mi?
Evet, Gerçekten bitti.
Bitti mi? Bay bay.
Dur bir ya. Bize şöyle güzel bir abone ol konuşması ama içten.
İçten.
Öyle bir şekilde söyle ki insanlar
Artık like atmayı unutmamam gerekiyor. Güzeldi. Tuz Gölü'ne hiç gitmedim chat. Kılıç Teknik Odası buradan Yaren'e bir şey söylemek istiyorum. Yaren Osman böyle şeyler yazmaman gerekiyor. Bowie Leviathan Twitch Prime'da abone olmuş. Hoş geldin Bowie Leviathan. Hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Alicik bin dokuz yüz yedi beşinci ayını kutlamış. Belçika'dan saygılar, sevgiler, anla iyi yayınlar demiş. beşinci ayın kutlu olsun. Çok teşekkür ediyorum.